Badem göz ameliyatı nedir? Badem göz ameliyatı son zamanlarda estetik cerrahiler içinde oldukça moda olan bir ameliyat. Özellikle bayan hastalarımız göz kapaklarında yapılan bir cerrahi ile göz kapak kenarının biraz daha yükseltilmesini ve gözün biraz daha kenar kısmının yukarı kalkarak daha bademsi bir görüntüye kavuşmasını istiyorlar. Buna badem göz ameliyatı deniyor. Özellikle göz kapak cerrahisiyle uğraşan göz doktorlarının ya da plastik cerrahların yaptığı bir ameliyat. Bu ameliyat bazen göz kapağının üstündeki deri sarkması düzeltilerek birlikte yapılabiliyor. Temelde amacı makyajla bir miktar o bölgeye çekerek olan görüntüyü makyajsız olarak da sağlamak. Pratikte görme sağlığıyla alakası olan bir ameliyat değil ama estetik olarak tercih edilen bir ameliyat.